Güzel surat. Koş. Koş gel. Neredesin ya? Demin geldim baktım dünkü yağmurdan. Dünden beri göremiyorum, kayıp bunlar. Güzelim benim, bak gelmişsin çok şükür ya. Seni çok merak ettim kuzum ya. Bunları gördüm biraz önce geldim. Bir sen eksiktin, gel. Allah razı olsun. Bunlara yine mama bırakmışlar benim dışımda. Hepsinden Allah razı olsun. Güzel insanlardan gel. Gel. Benim mamamdan. Hadi. Bak merhametli bir sürü güzel insan var. Hadi. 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 Allah razı olsun hepsinden. Ne oldu? Niye öyle yapıyorsun? Gel. Güzel surat gel. Ha. Ha. Hadi. Hadi. O erkek kedi kafayı mı yedin Badem? Ne? Ne? Ne bu hareketler? Ne bu hareketler? Ha? Bu hareketler ne? Ah. Bu hareketler ne? Badem bak, bura tehlikeli bölge. Buralarda gezme. Duydun mu? Gel. Gel güzel surat gel. Gel. Al. Pis, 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 pis. Gel. Ha. Gel. Gel. Hadi. Gel. Gel. Şuradan ye. Hadi. Hadi benim kuzum hadi. Hadi bakalım. Çok yağmur vardı. İki gün hiç göremedim bunları yani. Yaş mama istiyor, ona alışmış. Sen bak peşime takılıyorsun, bu bölge bizim bölge değil. Yürü git hadi. Mamanı yedin sen. Duydun mu? Hadi. Başına iş alacağım buralarda. Şş, hadi. Sen yerimize git. Hadi git. Hadi git sen buradan. Hadi. Pis, pis, pis. Güzel surat. Bu böyle açlık grevine girme. Yaş mama istiyor. Bir sürü mama var.
Hadi sen de bunları rahat vermiyorsun. Hadi. Hadi güzel surat. Gel. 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 Hadi gel. Gel. Al. Al. Hadi gel. Gel. Gel kuzum, niye sinirlisin ya? Gel, sen masum kedisin. Gel al. Güzel surat al. Pis, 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 pis. Al. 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 Hadi.